Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere topuk maskesi tarifi vereceğim. Çatlamış olan topukları nasıl yumuşatabiliriz ve onarabiliriz? Bütün vücudumuzda olduğu gibi ayak bakımına da, topuk çatlaklarına da, topuk bakımına da çok önem vermeliyiz. Onun için bugün sizlere hem çok garantili hem de çok güzel bir topuk maskesi tarifi vereceğim. Aslında topuk maskesi diyorum ama şöyle çöpe attığınız e, limon limonun yarısından yapacağız. Bir limonu sıkın, ikiye bölüp sıkın. Daha sonra e, kalan posasını şöyle atmadan ona topuk e, maskesi nasıl yapabiliriz? Bunu sizlere anlatacağım. Ayrıca da beni e, Natürel Bakım kanalımdan da takip edin. Oraya da artık aktif olarak video atıyorum. E, orada da çok güzel tarifler var. Beni orada da takip edin. Ayrıca da e, kanallar kısmında Evimin Lezzetleri yemek kanalıma da bakar. Bana orada da abone olursanız çok mutlu, ol, mutlu olurum. Şöyle öncelikle e, limonumuzun çöpe attığımız kısmını, yani yarım limonun posasına şöyle bir çay kaşığı kadar çiçek balımı şöyle gezdiriyorum. İyice limonuma yediriyorum. Balı kullanmamızın sebebi kuruyan deriyi yumuşatmak ve oradaki deriyi de onarmak. Balın onarıcı etkisi vardır ve ayrıca da yumuşatıcı özelliği vardır. Kuruyan topuklarımız için bal çok çok güzel bir yumuşatıcı malzeme. Şöyle banyodan çıktıktan sonra veya ayaklarınızı ılık suyla yıkayın. Bir on dakika kadar ılık suda bekletin. Daha sonra bu maskeyi uygulamayı yapın. Baldan sonra şöyle bir çay kaşığı kadar da ben zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı da E vitamini kaynağıdır. Hem cildi yumuşatır hem de onarır. Şöyle tüm malzemeyi, topuk maskemizi limonumuzun içerisinde karıştırıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Şöyle topuğunuzu yıkayıp yıkadıktan sonra şöyle üzerine basın, topuğunuza gelecek şekilde kaplayın. Ben böyle küçük bir limon almışım ama siz irice bir limon alın. Yani topuğunuzun tamamen sığacağı bir limonla yapın. Göstermek amaçlı yapıyorum. Şöyle üstüne basın, topuğunuz üstüne koyun ve e, isterseniz leğende, isterseniz de streç filmle e, sararak bekletebilirsiniz. Leğende çok daha mantıklı. Toplam otuz dakika kadar topuğunuza bekletin. Daha sonra topuğunuzu ılık suyla yıkayın.
Ve tamamlayın. Bunu haftada düzenli olarak dört beş defa yaptığınız zaman topuk çatlaklarınızın ilerlemiş olmasına göre bazı insanlarda daha az çatlar, bazı insanlarda daha çok çatlar. Ee, çok çatlayanlarda dört beş defa, az çatlağı olan ve sadece kuru deriyi yumuşatmak için kullanmak isteyenler için de haftada üç defa düzenli olarak uygulayın. Topuğunuzun tamamen topuğunuz iyileşene kadar buna devam edin. Ayrıca da her banyo sonrası mutlaka şöyle onarıcı etkisi yüksek olan kayısı yağı, A vitamini yağından da yararlanın. Ee, yıkadıktan sonra fazla suyunu alın ve hemen birkaç damla da kayısı yağıyla masaj yapıp peçete örtüp çorabınızı giyinebilirsiniz. Kayısı yağını üzerinde yıkamayın, üzerinde kalsın. Bunu her akşam düzenli olarak yapın. Mutlaka faydasını ikinci haftadan sonra göreceksiniz. Topuklarınızın çatlamaması için mutlaka her banyodan sonra nemlendirmeniz gerekiyor. Eğer ki çok e, fazla bir deri katmanı, yani nasırınız varsa ilk banyoda veya e, ilk banyoda ya ilk bunu kullanmadan önce banyoda sonra ponsa taşıyla yumuşak yumuşak e, hareketlerle veya e, topuk rendesiyle üzerindeki nasırı alın. Daha sonra bu uygulamayı deneyin. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.